Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve bugün sizinle çok güzel bir tane duyuru yapacağım. Duyuruyu hemen açıklıyorum arkadaşlar. Minecraft Premium hesap duyurusu arkadaşlar. Ne zaman bir mini games videosu çeksem, ama mini games'i nasıl çekeceğim onu söyleyeyim size. Şimdi mesela videoyu çektim diyelim, mini games videosunu. Şey yapacağız. Ee, e, nasıl diyeyim? Size Minecraft Premium hesap videosunu nasıl çekeceğim onu söyleyeyim şimdi size. Oha, adam doksan dokuza durdurmuşlar. Akşam bize. Aklıma takıldı. Minecraft Premium hesabı dağıtırsam hmm, benim adımı herkes duysun. Minecraft Premium hesap dağıtacağım. Minecraft Premium hesabı nasıl dağıtacağım onu söyleyeyim. Ne zaman bir Minecraft Premium hesap satın alırsam o gün ve o saat içerisinde Minecraft Premium hesap duyurusunu yapmayacağım. Minecraft Premium hesap aldığım zaman bir tane mini games oynayacağım. Bir dakika, sesini kısalım şimdi birazcık. Bir dakika, sesini kısalım. Heh, tamam, böyle iyi. N S C'yi dinliyorum ya, güzel bir tanesi. Severim ya. Altı, altına da atarım ben bunu ya. Benim adımı ha, olur tek. Ee, Minecraft Premium hesap videosu gelecek. Her zaman bir mini games videosu çekersem o gün kesinlikle Minecraft Premium hesap gelecek, onu söyleyeyim. Videonun altına mesela diyelim sen like atmışsın. Ee, şey abone olmamışsın ve e, yoruma da şeyini yazmamışsın. Skype adresin yok. Peki diyelim Skype adresin yoksa, abi ben premium hesabı istiyorum. Kardeşim ben premium hesabı istiyorum ama benim Skype adresim yok diyorsunuz. Ona da bir çözüm buldum arkadaşlar. Şey yapacaksınız. Alt tarafa Facebook linkinizi koyacaksınız. Facebook'un profil fotosunun linkini koyacaksınız. Öyle yapacaksınız. İkiz linkiler o ne lan, ben şimdi onu silerim zaten, bir şey olmaz. Ee, aa, Zeynep abla ne yapmış acaba? Hmm. Yani şey yapacaksınız. Öyle yapacaksınız. Kaç abone olmuş? on sekiz abone. Mesela geleceğim ben buraya bakacağım. Mert diyelim. Mert gelmiş bana abone olmuş. Şey yapmış. Yok. Başka biri diyelim. Ee, ha arkadaşım Game. Game Faster. Bana abone olmuş. Ee, Skype adresi var. Ee, şey yapmış. Ee, videoyu like atmamış. Ama şey yapmış, yorum kısmına Skype'ını yazmış ve bana da abone olmuş. Ve onu vermeyeceğim. Onu asla vermeyeceğim. Yani onu söyleyeyim. Gel, gelip de sen ben benim kurallarımı uygulamadıysan ben sana vermiyorum. Onu söyleyeyim sana. Ondan sonra ben başka şey yapalım. Gelip de şimdi diyelim X X oyun cana oyun canavarları X X. Arkadaşımız bana abone olmuş. Like atmış. Ee, yorum, yorum kısmı ağzı Allah şifatımdan sonra ezan okunuyor arkadaşlar. Ee, şarkıyı durdururum. Ezan okunuyor çünkü. Heh.
Ne yapayım oğlum ben ya? Şimdi öyle yapmış ve bana gelip de şey yap, e, ama Skype'ı yok. Ben şimdi ona nasıl yapacağım? Facebook linkini gelecek buraya kopyalayıp aa, mesela buraya yorum kısmı buraya yapıştırmış. Ha, yapıştırsana. Ha, yapıştırmış. Giriyorum. Bakıyorum. Evet, bana abone olmuş, yorum, yorum atmış, like atmış, her şey hepsini yapmış. Ve gidiyorum. E, mesela nasıl diyeyim? Random nokta org'a giriyorum. Bakıyorum herkesin ismini yazmıyorum. Başka bir tane site var. Random nokta org'dan başka bir şey. Ama bir tıklıyorum. Şey yapacağım. Ee, mesela şey yazıyorum. Bir şey yazmıyorum. Enter'a tıklıyorum. Bana bir tane harf veriyor. Harf veriyor ve bu harf içerisinde bakıyorum. Bana abone olanlar harf var mı? Bakalım. Mesela demin C. C harfiyle bana biri abone olmuş mu bakalım. Evet. Crevel Gamer. Başka var mı? Yok. Crevel Gamer'a yapıyorum. Böyle Allah belanı vermesin. Yürü git lan. Crevel Gamer'a geliyorum. Tıklıyorum üstüne. Bana abone olmuş. Şey yapmış. Her şeyini yapmış. Ondan sonra bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Her zaman bakmıyoruz. Allah çarptı zaten bizi. Ne lan? Kome Gamer. Ha. Giriyorum Skype'ıma. Ama Skype'ıma şu anda girmeyeyim. Skype'ıma giriyorum. Yazıyorum ismimi. Kardeşim ne haber, iyi misin? İyiyim, sen iyiyim falan diyor. Öyle <laughs> hemen yapmam. İyiler. Ee, kanalıma abone olmuşsun, her şeyimi yapmışsın. Al sana premium hesabını ve böylelikle yapıyorum. Bu ne? Ee, kanal ipuçları hemen şey yapalım ben bunu daha sonra. İşte böyle oluyor. Ee, bununla da belirliyorum arkadaşlar. Yani böyle işte. Ee, iyi günler. Ee, katılmak istiyorsanız e, attığım mini games videosunda ne yapacağınızı söyledim ben hepsini. İyi günler arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye. İyi seyirler.